Olanlarda erkanlar var dedi. Sahipler var. Haslar var. Naşirler var. Naşir ne demek? Risale-i Nur külliyatında şunlar Risale-i Nur neşredebilir kişilerin vazifelidir. Şunlar neşedebilirin dışında Risale-i Nur neşredenlerin neşriyatı alırsanız Risale-i Nur okursunuz ama feyzini alamazsınız. Çünkü onaylanmamıştır. İcazetli değildir. Okursunuz Risale-i Nur bir anlayamamanın bir sebebi de onların neşriyatına muhatap olmaktır. Ne diyor? Kitap kitaptır. Hayır. İmam-ı Rabbani Hazretleri diyor ki masa bir kitap, hak bir kitap. Fakat bunu neşreden ehli bida ise onun ruhaniyatı zulmet sirayet eder, size feyiz vermez diyor. Size feyiz vermez. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin sözü yani. Size feyiz vermez. Hele hele Risale-i Nur'un naşir, neşreden diye icazet almamış, ustaddan almamış bir insanı neşretmesi hırsızdır. Ustada rağmen yapıyor, neşredemez. Risale-i Nur'u neşredecek kişiler Risale'inde şunlardır. Sungur abi, Allah rahmet etsin. Sözler Yayın Evi'nin kurucusu. Abdullah Yeğin abi, Hüsnü abi, Ay Timur abi, Envar Yayını. Sait Özdemir abi, İhlas Yayını. Onun dışında hiç kimse icazetli değildir. Nerede söylüyorsun? 2. Emirdağ 232. Dedim ya tüylerini şaşıracaksın. Ne yapayım? Benim vazifem demek kardeşim. Senin vazifen de uygulamak.
Bu BRK kimin abi?
Bilemem. Bu soruyu sorma. Ben ne dedimse o. İsmini verdim. Daha soru sorma çünkü bam telidir. Çünkü Kur'an'da şöyle bir ayet var. Cevabı sizi rahatsız edecek soruyu sormayınız.